Ya wow. Dedim sordum ona. Dedim sordum ona, yaptım. Ona yaldım iyiymiş miş miş ona yaldım.
It's Chocolowski, baby.
Artık seni görmek istemiyorum bebeğim. Gidiyorum uzaklara, astım seni yedeklere. Üstümde takım elbise, duymuyorum kimseyi. Knox olarak geri döndüm, kimse dinlemesin beni, umurumda değil. Devam ediyorum ben ama keşke etmesem. YouTube senin Allah belanı versin. İlk şarkım kanca artık o da gitti. Eski adım No 7 ama artık Knox. Sordum ona iyi misin, o da iyiymişmiş. Dedim sordum ona, yaptım ona yaldım iyiymişmiş. Ona yaldım ama inanmadım, saldım artık kendi başına. Ne yaparsa yapsın bir gıdım umurumdaysa sıksınlar kafama benim. Dedim sordum ona, sustum cevap aradım. Herkes maske takar, ben gerçeği paramparça yaptım. İyiymişmiş kulak alıştı artık bu yalana. Kapanır defter, kilit vurulur hatırana. Artık yolu tek şerit, geri dönüş yok. İsmim değişti ama içimdeki ateş yok. No 7 kaldı geçmişe tozlu raflarda. Knox geldi sahneye, gözleri üstümde farkında. Kim nerede desin duymuyorum gürültüyü. Yalnızlık öğretir insana en sert kuralı dürüstlüğü. Ha, takım elbise üstümde ama sokak aklı cebimde. Tahtı kim kurduysa bilsin, ben yıktım kendi kendime. YouTube'a oynar oyun kuralı ben yazmadım. Bir verdiyse bin aldı, ben yine vazgeçmedim. İlk şarkım gitti, canım yandı evet ama küllerden doğmak diye bir gerçek var net. Sordum ona iyi misin, cevap hazır ezber. Artık kimse ne yaparsa yapsın yolum belli. Umurumda değil dünya, direksiyon bende, ellerim kirli. Ben iyi değilim ama güçlüyüm. Fark ez geç. Dedim sordum ona, yaptım yine onay alamadım. Bu sefer kendimden başka kimseye kalmadım. Bu sefer kendimden başka kimseye kalmadım. Eski adım No 7 ama yeni adım Knox. Sahnelerdeyim artık, haberiniz olsun Knox. Dramlardayım ama artık değilim. Artık görmüyorum seni bile, haberin olsun. Oyun oynuyorum ben gecelerinden beri. Zihnim geriye düştü bir gıdım daha. Hatırladım sonra senin bir gıdım daha. Görmek istemedim ama görmek istedim seni.